Herkese yeniden merhaba. Nobel Edebiyat Ödülü kazananlarını konuştuğumuz video serisinin üçüncüsüne hoş geldiniz. Bir önceki videoda 1929 yılına kadar olan kazananlardan ve kazananların dilimize çevrilmiş eserlerinden bahsetmiştik. Bugün 1930 yılından itibaren seriye devam edeceğiz. Şimdiye kadar olan tüm destekleriniz için de hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ederim. Video serisine devam etme, çok izleyen olmamasına rağmen bu seri diğer tabii aylık okumalara göre ve işte kitap alışverişine vesaire, ama yine de ilgilisinden gelen destekler çok kıymetli, kıymetli. O yüzden hepinize tekrar çok teşekkür etmek istedim bu videonun başında. 1930 yılıyla başlayalım. 1930 yılında Sinclair Lewis'in kazandığını görüyoruz. Amerika Birleşik Devletleri'nden kendisi ödülü kazanan ilk ABD'li yazar. Akıl ve mizah ile yeni karakter tiplemeleri yaratmadaki kabiliyeti ve betimleme sanatının canlı ve kuvvetli olması nedeniyle bu ödülü kazanmış. Kendisini çok yakın zamanda aslında İş Bankası'ndan modern klasiklerinden bir kitabı çıktı. Babbitt diye. Oradan belki hatırlıyor olabilirsiniz. Bir de Babbitt'le beraber kendisinin Main Street diye bir kitabı daha var. Ana Cadde diye belki çevirebileceğimiz. Bu iki kitap yazarın 1001 kitap listesinde. Babbitt dediğim gibi yeni çevrildi. Ama daha önceki yıllarda var mıydı? Hani yeni baskım yaptı, ondan emin değilim. Bir de Main Street olmak üzere iki tane kitabı 1001 kitap listesinde. Onun dışında az önce hani kazanma sebebini okudum. Buna sebep olan 5 tane aslında romanı, yani 1920'lerde 5 tane roman yazıyor. Bunlardan biri de Babbitt. Bu 5 romanda bu işte akıl ve mizah ile yeni karakter yaratmadaki başarısından dolayı aslında bu ödül kendisine layık görünüyor. Bir tek Babbitt çevrilmiş dilimize de bu 5 eserden. Diğer 4 eseri henüz dilimize çevrilmemiş. Bunun yanında çok yakın bir kitabı çıktı yazarın İthaki yayınlarından, İthaki Modern'den Mümkünatı Yok diye. Yani bir ay bile olmadı. Hatta ben bu listeyi hazırlarken o hafta çıkmıştı. 1931 yılına geldiğimizde bir tane şair görüyoruz yine. Şairler oldukça fazla kazanmış Nobel Edebiyat Ödülünü. Erik Axel Karlfeldt İsveç'ten kazanmış ödülü. Kendisinin şiirselliği nedeniyle, hani çok da kısa bir kazanma sebebi var aslında. Şiirlerindeki başarısı nedeniyle aslında bu ödül verilmiş. Şöyle, bir önceki videomda aslında şeyden bahsetmiştim. 1918 yılında ödül verilmedi. Bunun da sebebini 3. videoda anlatacağım size diye böyle bir önden minik spoiler, bir tat kaçıran Vermiştim orada. Hatta vermemeye çalışmıştım. Şöyle ki 1918 yılında aslında Erik Axel Karlfeldt'e ödül verilmek isteniyor. O yılda ödül kendisine layık görülüyor ama Nobel ödülü şair tarafından reddedildiği için 1931'de ölümünden sonra gıyabında kendisine sunuluyor. Yani aslında 1931 yılında ödülü kazanan kişi aslında 1918 yılında ödülün verilmek istenen kişiyle aynı kişi. Dolayısıyla böyle bir durum ortaya çıkmış burada. Öldükten sonra kendisine ödülü takdim edilmiş. 1932 yılına geldiğimizde de John Galsworthy'yi görüyoruz Birleşik Krallık'tan. En üst düzeyi The Forseti Saga eserinde görülen seçkin anlatı sanatı nedeniyle bu ödül verilmiş kendisine. Kitap 1001 kitap listesinde ama şu an maalesef Türkçe'de çevirisi yok. Ben göremedim. Ama kitabın dizisi varmış. 2002 yapımı. Belki ilgilenenler için buradan bahsetmiş olayım. 1933 yılına geldiğimizde işte Ivan Bunin'i görüyoruz. Nobel Edebiyat Ödülü kazanan ilk Rus yazar aslında kendisi. Nesir yazımında klasik Rus geleneklerini taşıyan düzgün sanat becerisi nedeniyle ödülü kazanmış. Ödülü yazarın Ivan Bunin'in çok yakın bir zamanda 2023 yılında da Jaguar'dan Güneş Çarpması adında bir öykü kitabı yayınlanmış. Onun dışında Türkçe'ye çevrilen başka bir eserinin olduğunu göremedim maalesef. Sadece tek bir öykü kitabı çevrilmiş. 1934 yılına geldiğimizde nispeten daha tanındık bir ismi görüyoruz. Luigi Pirandello'yu görüyoruz İtalya'dan. Kendisi daha çok oyun yazmış, oyun yazarlığı yapmış biri. Drama ve betimleme sanatında cesur, cesur ve hünerli yazımı için Nobel Edebiyat Ödülü almaya layık görülmüş. Zaten hepimizin bildiği kitabı, okumayanların bile bildiği Biri Hiçbiri Binlercesi 1001 kitap listesinde. Kitap Aylak Adam, Kırmızı Kedi, çok yakın zamanda da İthaki'den yanlış hatırlamıyorsam çıktı. Çeşitli yayın evlerinden baskısı yapıldı. Onun dışında Can Yayınları'nın kısa klasiklerinden Sırasını Bekleyenler diye bir kitabı yayınlanmış. Bir de dediğim gibi hani daha çok oyun yazarlığı yaptığı için böyle oyunlarının baskısı yapılmış zamanda Mikos Boyut adlı yayın evinden. Ama iletişim yayınları şöyle yapmış. Böyle içerisinde bütün oyunlarının olduğu Toplu Oyunlar diye bir kitabını basmış Toplu Oyunlar adıyla. Burada da 6 kişi yazarını alıyor. Liola, Ağaç, Ağzı Çiçekli Adam, Meslek Belgesi gibi birden fazla oyunun olduğu bir kitabı mevcutmuş kendisinin. 1935 yılına geldiğimizde ödülün yine verilmediğini görüyoruz. Bu ödül neden verilmedi sebepleriyle ilgili açıkçası çok bir bilgi sahibi de olamadım. Sadece verilmediğini biliyoruz. 1936 yılına geldiğimizde ise Eugene O'Neill'in kazandığını görüyoruz. Amerikan tiyatrosunun gelişmesini sağlayan en önemli yazarlardan biri olarak kabul ediliyor.
Orijinal trajedi konseptiyle şekillenen dramatik çalışmalarındaki güç, dürüstlük ve derin duygular nedeniyle ödüle layık görülmüş. Kendisinin Can Yayınları'ndan Çağdaş Drama dizisinden Allah'ın Ayısı diye bir tiyatro oyununun basıldığını ve dilimize çevrildiğini gördüm. Onun dışında aslında zamanında MEB yayınlarından çok eski kitapları var. Yani birçok kitabı aslında çevrilmiş. İp, Kahvaltıdan Önce, Elektra'ya Yas Yarışır, Kara Ağaçlar Altında, İmparator Jones gibi birçok kitabı MEB yayınlarından zamanında çevrilmiş ama şu an güncel olarak baskısına ulaşabileceğimiz tek kitap az önce bahsettiğim tiyatro oyunu Allah'ın Ayısı Can Yayınları'ndan çıkan. Onun dışındaki kitapları dediğim gibi uzun yıllardır baskı yapmayan yazarlardan bir tanesi. 1937 yılında ise Fransa'dan Roger Martin du Gard'ı görüyoruz. Çağdaş yaşamının bazı önemli yönlerini ve insani çelişkileri gerçekçi ve aynı zamanda yüksek sanatsal gücüyle betimlediği eseri Les Thibault nedeniyle. Thibault'lar aslında bu yazarı Thibault'lar adlı 3 serilik kitapla tanıyoruz. Yapı Kredi Yayınları'ndan çıkmıştı. Normalde aslında 8 serilik bir kitap ama Yapı Kredi Yayınları bu 8 serilik kitabı 3 ciltte yayınlamış. Oldukça da popüler bir kitap, oldukça da sevenin olduğu bir kitap. Benim de okuma listemde olan bir kitap kendisi. Onun dışında Bilgi Yayın Evi'nden Postacı adlı bir eserinin basıldığını görüyoruz zamanında. Bir de Payal Kitap'tan André Gide'nin biyografisiyle alakalı bir kitabı yayınlanmış yazarın. 1938 yılına geldiğimizde Pearl S. Buck'ı görüyoruz Amerika Birleşik Devletleri'nden. Çin'deki köy yaşamını zengin ve gerçekçi anlatımı ve biyografik şaheseri nedeniyle ödülü kazanmış. Kendisi Nobel Edebiyat Ödülünü kazanan ilk Amerikalı kadın yazar. Onun dışında bir de The Good Earth adıyla Pulitzer ödülünü kazanmış. Bu Nobel'i de aslında bu kitapla kazanmış. Hani biyografik şaheseri nedeniyle dedim ya. The Good Earth adlı kitap hem Nobel kazanmasına hem Pulitzer kazanmasına sebep olmuş. Ama maalesef çevirisi yok dilimizde. Onun dışında Ana diye bir kitabı var. Remzi'den, Cem'den, Altın'dan çıkmış zamanında. Mübarek Topraklar diye bir kitabı var. Cem Yayınları basmış zamanında. Ama kendisine çok bu kitap Ağustos 2023 itibariyle, yani yaklaşık birkaç hafta önce Kafka Kitap'tan yeniden basıldığı bir Mübarek Topraklar. Yani bilmeyenler için de buradan bahsetmiş olayım. Daha önce çevrilen bir kitap ama yeni çıktı. Bayağı da böyle hani çevrildiği için sevinenleri gördüm. Onun dışında yine Kafka Kitap'tan geçtiğimiz sene Ebedi Mucize diye bir kitabı yayımlanmış yazarın. 1939 yılında ise Frans Eemil Sillanpää'nın kazandığını görüyoruz Finlandiya'dan. Memleketinin köylüsünü derin anlayışı ve onların doğayla ilişkileri ve hayat tarzlarını zarif bir dille tasvir ettiği için ödülü kazanmış.
Kendisinin Adnan Cemgil çevirisiyle Engi Yayınları'ndan çıkan Taşra Kızı adlı bir kitabı var. Onun dışında bir de Bilge Yayıncılık'tan çıkan Bir Hayat Yolcusu diye bir kitabı var. Hani çok iki kitabı çevirmiş ama çok eski zamanlarda çevirmiş bu kitaplar. 1940 yılına geldiğimizde ise arka arkaya ödülün verilmediği yıllara denk geliyoruz. 1940, 1941, 1942 ve 1943'te 4 yıl boyunca Nobel Edebiyat Ödülü verilmemiş. 1944 yılına geldiğimizde ise Johannes Vilhelm Jensen'i görüyoruz Danimarka'dan. 20. yüzyılın ilk büyük Danimarkalı yazarı olarak kabul ediliyor. Cesur, yeni yaratıcı stil ve geniş entelektüel merak alanının bir arada olduğu, verimli ve güçlü nadir şiirsel hayal gücü nedeniyle kendisine ödül verilmiş. İskandinav edebiyatın başyapıtları arasında sayılan Kralın Düşüşü diye bir kitabı dilimize çevirmiş Dedalus Yayınlarından. Maalesef şu an için görebildiğim tek kitabı var dilimize çevrilmiş. 1945 yılında ise Gabriela Mistral'in Şili'den ödülü kazandığını görüyoruz. Ödülü de alan ilk Latin Amerikalı ve aynı zamanda ödülü kazanan 5. kadın yazar. Tüm Latin Amerika dünyasının idealist amaçları için adını bir sembol haline getirdiği güçlü duygulardan ilham alan lirik şiirleri için. Kendisinin şiirlerinden seçmeler adlı bir kitabı Şili Büyükelçiliği tarafından basılmış geçtiğimiz senelerde. Onun dışında herhangi bir çevrilmiş eseri yok. Bildiğim kadarıyla da zaten sadece şiir alanında eserler vermiş biri. 1946 yılına geldiğimizde ise yine aslında bizim ülkemizde oldukça bilinen bir isme, sevilen ve okunan bir ismi görüyoruz. Hermann Hesse'yi görüyoruz İsviçre'den. Yazılarındaki geleneksel insanlık idealleri ve stilinin yüksek kalitesi örneklerinde olduğu gibi cesaret ve anlayış ile büyüyen, ilham veren yazıları için. Bildiğiniz gibi Bozkır Kurdu, Siddhartha, Boncuk Oyunu, Ağaçlar gibi çok meşhur kitapları var. Hatta Siddhartha ve Boncuk Oyunu 1001 kitap listesinde. Ben kendisinden Siddhartha'yı aldım, okumaya fırsatım olmadı ama Roselt diye bir kitabı var. Onu okumuştum. O da 1001 kitap listesindeymiş. Hatta yazar ressam olarak geçiyor Hermann Hesse ve Roselt de bu ressam olmasının getirdiği bilgiyi ve yani bunu kurguya aktarışını çok yakın bir şekilde görüyoruz. Okumadıysanız da tavsiye edeyim. Ben bayağı keyifle okumuştum. Farklı bir kitaptı. 1947 yılına geldiğimizde ise yine ülkemizde oldukça okunan yazarlardan bir tanesi André Gide'yi görüyoruz Fransa'dan. Korkusuz bir hakikat sevdası ve keskin psikolojik anlayışıyla sunduğu insan sorunları ve durumları hakkındaki kapsamlı ve sanatsal olarak kayda değer yazıları için.
Bildiğiniz gibi en popüler kitabı Kalpazanlar, 1001 kitap listesinde. Onun dışında Dar Kapı, hatta çok yakın zamanda İş Bankası Modern Klasiklerden de baskısını yaptı. Ondan önce yanlış hatırlıyorsam Timaş'tan vardı. Bir de Can'dan bazı kitapları çıkıyordu. Onun dışında Can Yayınları'ndan Ayrı Yol ismiyle çıkan ama başka yayın evlerinde ahlaksız olarak çıkan bir kitabı var 1001 kitapta. 3 tane kitabı var 1001 kitap listesinde. 1948 yılına geldiğimizde ise T.S. Eliot'u görüyoruz Birleşik Krallık'tan. Günümüz şiiri için öncü ve seçkin katkıları için. İki tane şiir kitabı yayınlanmış Türkçe'de. Biri Bütün Şiirleri, diğeri de Çorak Ülke. İkisi de şiir kitabı dediğim gibi ve ikisi de Everest yayınlarından basılmış. 1949 yılına geldiğimizde ise William Faulkner'ı görüyoruz Amerika Birleşik Devletleri'nden. Muhtemelen çoğu okuyucunun korktuğu yazarlardan bir tanesi dilinden kaynaklı. Modern Amerikan romancılığı için sanatsal ve güçsüz, eşsiz katkıları için bu ödüle layık görülmüş. Zaten uzun ve karmaşık anlatımlarıyla tanınıyor. Özellikle bilinç akışı ve çoğul anlatı tekniklerini uyguladığı için okumasının biraz sağlam kafa gerektirdiğini hepimiz biliyoruz. Ben henüz kendisinden bir eser okumadım. En çok bilinen kitapları da 4 tanesi hatta 1001 kitap listesinde: Kurtar Halkımı Musa, Köy, Abşalom, Abşalom ve meşhur Ses ve Öfke. Bunların hepsi Yapı Kredi Yayınlarından baskısı olan kitaplar. Onun dışında iletişimden çıkan Döşeğimde Ölürken gibi, Ağustos Işığı gibi bilindik kitapları var. Bir de Yapı Kredi Yayınlarından Tapınak adında bir kitabı çıkmış. O 1001 kitap listesinde değil. Bu şekilde 1949 yılının kazanında Faulkner'la 3. bölümü bitiriyoruz. Dördüncü bölümde de 1950 yılı itibariyle devam edeceğim bir aksilik olmazsa. Her zamanki gibi buraya kadar izlediyseniz hepinize çok ama çok teşekkür ediyorum. Abone değilseniz abone olmayı, beğenilerinizi, yorumları eksik etmeyi unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın, kitapla kalın.